Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör öğrencilere verdiği sözü yerine getiriyor.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör 14 Ekim 2019 tarihinde öğrencilere vermiş olduğu sözü yerine getiriyor. Arkamda da görmüş olduğunuz gibi üst geçit çalışmaların bir kısmı tamamlanmış durumda.
Ya bizim için ve çocuklar için daha tabii ki ne burası işlek bir yol, yapılması daha iyi. Yani yaptıkları için de teşekkür ederiz çalışmalarından dolayı da. Tabii ki ne yani böyle şeylerin yapılması her zaman için bizim ve milletimiz için hayırlı.
Ben de bu okulda okuyorum. Üst geçit çok iyi oldu. Hayrettin Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Arabalar çok hızlı geçiyor.
Öğrencilerin istekleri doğrultusunda karşıdan karşıya geçebilmelerini sağlamak için ihtiyaç duyulan üst geçidin yarısı tamamlandı.
Bu konuda öğrenciler karşıdan karşıya geçerken sıkıntı yaşıyordu. Hem öğrenciler açısından daha iyi oldu.
Evet, burada zorlu sıkıntılar çektik burada karşıdan karşıya geçerken. Sağ olsun belediye başkanımız Hayrettin Güngör de bu konuda önemli bir çalışma başlattı. Üst geçit çalışması. Onun bu çalışmadan dolayı belediye başkanımıza çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah razı olsun kendilerinden. Böyle çalışmaları her zaman her daim bekliyoruz kendisinden. Sağ olsunlar, teşekkür ediyorum.